Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Sürekli abonelerim bilirler. Geçen yıl ben bir zayıflama sürecine girdim. Öncelikle bir buçuk ayda yedi kilo, daha sonra yavaş yavaş toplamda yirmi kilo zayıfladım. Tam bir yıl bile dolmadan yirmi kilo. on beş yıl önce de doktor ve diyetisyen yardımıyla kolay bir şekilde otuz kilo vermiştim. Fakat aradan geçen yıllarla yine kilo aldım, düzenimi bozdum. Bu defa kendi bilgilerimi harmanladım. Katı bir diyet listesi olmadan daha özgür şekilde kendi sağlıklı yemeklerimi hazırlayarak bu yirmi kiloyu verdim. Özellikle bu salata hemen hemen her gün evimde oldu. Farklı sebzelerle bunu birleştirdim ve acıktığım zaman öğünlerimde eğer başka bir yemeğimde yoksa hemen bu salata benim yardımıma yetişti. Ondan dolayı bu zayıflama motivasyonuna yardımcı olabilecek bilgileri ve videoyu bu salata tarifiyle birleştirmek istedim. Şimdi kabak hep elimizin altında bulunması gereken bir sebze. İsterseniz benim yaptığım gibi salatasını sık sık yapın, bol sebzeli. İsterseniz doğrayıp hafif baharat ve yağlayarak fırına atın. İsterseniz de yine benim sık sık yaptığım gibi sabah bu şekilde pişirip yumurta kırıp lorla ve maydanozla, dereotuyla karıştırarak kabaklı bir omlet hazırlayın. Ben ilk dönem her sabah kabaklı omlet yedim. İçindeki loru bazen beyaz peynire çevirdim. Bazen farklı sebzeler, işte dereotu yerine maydanoz ya da baharatları değiştirdim. Kabağı her sabah kullandım. Beni çok tok tuttu kabaklı omlet ve böylece bir buçuk ay gibi kısa bir sürede yedi kiloyu verdim. Şimdi ben burada rendeledim. Güzelce suyunu çektirdim, gördünüz ocak üzerinde kabağın ve soğumaya bıraktım onu. Şimdi elimin altındaki sebzelerle devam edeceğim. Semizotu vardı şu an evde. Taze soğan vardı, salatalık vardı. Hem özelde tabii ki alabilirsiniz salatalarınız için malzeme ya da buzdolabınızda ne varsa onları kullanın. Yeter ki bol sebzeli, sağlıklı bir yiyecek hazırlayalım kendimize. Benim kilo vermemdeki mantık şuydu arkadaşlar ve hala da buna devam ediyorum. Üst üste yemiyorum. Yani yediysem birkaç saat boyunca ağzıma artık bir şey atmıyorum. Ben yemiştim ve hala tokum diye düşünüyorum. O esnada eğer acıkma sinyalleri varsa onu suyla kapatıyorum ya da bir tane Türk kahvesi içip ya da biraz bekleyip o açlık hissini kendimden uzaklaştırıyorum. Ama geçti üç dört saat, artık yememiz lazım. O zaman da elimizin altında mutlaka sağlıklı yemeğimiz olmalı. Ya sebze ya böyle bol yeşillik, tavuk, köfte. Yediğimizde doğru düzgün canlı bir yemek yemeliyiz. Canlı dediğimde işte baklagiller, salatalar, üç dört tane köfte salatamın üzerinde ya da işte bir iki baget kadar böyle tavuk eti, taze güzel hazırlanmış ev yemekleri. Ekstra farklı hiçbir şey kullanmadım ben. Bol bol da böyle içine tarçın çubuğu attığım, limon dilimlediğim, nane yaprakları koyduğum sulardan içtim. Bu salataları her an tabii ki dışarıdan geldiğimizde ya da işten geldiğimizde bulamayabiliriz. Ondan dolayı biraz bol hazırlayın. Örneğin böyle malzemeleri hazırlayın. Yiyeceğiniz zaman yoğurtla karıştırın. Bir de beni çok kurtaran bulgurlu kıvırcık salatam var. İnce bulguru biraz şöyle bir çay bardağı kadar ıslatıyorum sıcak suyla. Ona bol yeşillik, işte salatalık, semizotu, evde ne varsa ama temel maddesi kıvırcık ve bulgur. Karıştırıyorum. Hepsini harmanlıyorum. Bol yapıyorum. Kapağını kapatıp buzdolabında üç dört gün onu yiyebiliyorum. İçine bazen böyle acı turşular ilave ediyorum. Bazen de tavuk eti koyuyorum o bulgurlu salatamın üzerine, öyle yiyorum. Miktar yok. dört saat kadar, beş saat kadar aç kalmışım. Ben o sağlıklı yemeğimden istediğim ölçüde yerim. Çünkü içi bol sebzeli, nefis bir yemek. Bu salata da öyle. Şimdi ben bunun yanına bugün tavuk haşlayacağım. Salatam daha kıvamlı olsun diye gördüğünüz gibi süzgeçte onu birkaç saat süzdürdüm. Ondan sonra ilave ettim. Şimdi de çok orijinal bir sıvı tuz var elimde, böyle sarımsaklı. Ondan sıktım. Kırmızı pul biber ve karabiber ilave edeceğim. İstediğiniz her çeşit baharatı ekleyebilirsiniz. Bolca maydanoz, dereotu, kişniş hepsi güzel olur. Kullandığım tuz sarımsaklıydı. O yüzden ekstra sarımsak kullanmadım. Sarımsak bolca doğrayabilirsiniz. Tüm salatalarınıza rendeleyebilirsiniz. Bir de şu an bulunduğum köy evimizde dereotu dikmemişiz. Dereotu bulamadım. Yoktu marketlerde. Dereotu da bolca kullanın tabii bu salatalarınızda. Arada bu tarz benim zayıflamama yardımcı ve hala her gün tükettiğim yemekleri paylaşacağım. Benimle kalmanızı isterim. Kanalıma lütfen abone olun. Ekmek yapımından yoğurda, kefire kadar hepsi zaten kanalımda mevcut. Videoyu beğenirseniz eğer salatamı ve benim anlattıklarımı lütfen beğenmeyi ve bir yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız da olursa görebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Çünkü gerçekten çok sağlıklı ve neşeli bir şekilde zayıfladım ben. Püf noktaları size ara ara bu tarz videolarda anlatacağım. Size öncelikle söylemek istediğim hareket Mutlaka acıktığınızda elinizin altında olan güzel yiyecekler ve paketli gıdalardan uzak durmanız. Diyelim dışarı çıkıyorsunuz, ya acıkırsam diye düşünüyorsanız biraz kuruyemiş ve kuru meyve alın yanınıza. Bol bol da su içeceğiz. Zaten hepimizin bildiği bir şey. Şimdi ben bu salatayı öğünde tek başına yiyeceğim eşimle birlikte. Buna biraz protein ve karbonhidrat eklemem lazım. Tam bir denge işi bu beslenme, biliyorsunuz. Çünkü o zaman beni tok tutmayabilir. Ne yaptım? Elimin altındaki fındık, fıstık, kaju ne varsa kuru yemişlerden ilave ettim. Aynı şekilde biraz bulguru ıslatıp e, güzel yenecek hale getirip ince bulguru kabak salatasına da ekleyebilirsiniz. Yeter ki içinde bol çeşit olan, bizi tok tutacak güzel yiyecekler hazırlayabilelim. Her öğünde de eğer vaktiniz yoksa dediğim gibi bolca yapın, kapatın, buzdolabında dursun. Hepimiz okuduk, çalıştık, çoluk çocuk büyüttük. Çok aç girebiliyoruz eve. İşte o zaman hemen buzdolabını açtığımızda yemeğimizin olması lazım. O yemeği beklerken çok fazla abur cuburla kalori alabiliyoruz. Eğer kanalıma abone olursanız yanında çıkan bildirim zilini de lütfen tümü diye işaretleyin. O zaman paylaştığım tariflerden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.